Magazin programı Söylemezsem Olmaz, aşkı Clubhouse'da bulan Esra Dermancıoğlu'nu inceden eleştirdi. Ama ekip bu kez sert kayaya çarptı. Esra Dermancıoğlu'nun sevgilisi de yeni yeni tanınmaya başlayan bir isim. Sol Yanım dizisi oyuncusu Murat Balcı. İkilinin Clubhouse'da başlayan aşkı yine Clubhouse sayesinde ortaya çıktı. Sevgilisi Murat Balcı ile aralarındaki on beş yaş fark da ünlü oyuncunun marjinalliğine yoruldu. Söylemezsem Olmaz ekibi de bu fırsatı kaçırmadı. Bircan Bali ikisi arasında arkadaşlık dışında bir ortak payda yok derken asıl salvo o Arto'dan geldi. Esra'nın mantalite olarak çok değişik ve açık görüşlü bir kadın olduğunu biliyoruz. Ayrıca kadınlardan her şey beklenir dedi. Seren Serengil de sevgilisi Murat Balcı'nın adına konuşarak karşı tarafın tarzı değil dedi. Ama bu kez de sert kayaya çarptılar. Esra Dermancıoğlu programa önce sitem etti. Sonra da Seren Serengil ve Bircan Bali ile dalga geçti. Bu kadın adamın tarzı değil, beni konuşturmayın şimdi diyen Seren Serengil'e kim kimin tarzı olmak istedi de o tarz oluşmadı diye sordu. Sonra da Söylemezsem Olmaz sunucuların tavrını eleştirdi. Seni kadınlıktan alıp oyunculuğa indirgiyor. Seni çirkin, adamı çok yakışıklı görüp yakıştırmıyor diyen Esra Dermancıoğlu, Bircan Bali ve Seren Serengil'in beğendiği tipleri taklit etti.
Şu magazini yıllardır seveyim diyorum. Sevemiyorum ya. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Bak şimdi şu an bir arkadaşım yolladı. Ee, bir magazin programında. Bir tane e, bir e, bir resmi alıyorlar, fotoğrafı. Ve böyle böyle konuşuyorlar mesela. Diyorlar ki beni de konuşturmayın şimdi, yani adamın tarzı değil bu kadın falan. Arkadaş, adama sorarlar. Ne soracaklardı adama ya? Ha, adama şunu sorarlar. Adama şunu sorarlar. Kim kimin tarzı olmak istedi de o tarz oluşmadı diye sorarlar. Yani alıyorlar kadını yerden böyle alttan alttan yere vuruyorlar aslında. Ya canım ben seksüel olarak demiyorum diyor. Ben onun oyunculuğu iyi. Yani seni kadınlıktan alıyorlar. Sen bir kadın değilsin. E çünkü neden? Burnun böyle değil. Dudakların öyle değil. Gözün öyle değil. Ya böyle bir kadın olmadığın için yani Özür diliyorum hepinizden. Hani tarz dediğiniz zaman bu oluyor mu? Şu tarz böyle buraya kadar gösteriş, şu nasıl? Oldu mu tarzım? Arkadaşlar yapmayın ya. Yani kritik de kritik gibi kritik de ne, ama bu haklılar da neyin kritiğini yapacaklar? Oraya bir resim koymuşlar. Bir fotoğraf koymuşlar. Neyin kritiğini yapacaksın? Hani bu bir haber midir? Değildir. Yani ne yapacaksın, edeceğim, bir yerden sokacaklar yani. Ya o onun tarzı o. Ya şimdi beni konuşturmayın. Niye? Çünkü şöyle diyor, o çok çirkin, çocuk da çok yakışıklı, mümkün değil. Yani yanında şöyle biri olsaydı, sizin güzel bulduğunuz var ya hani, şöyle göğüslerinin genelde çünkü onların öyle şuralarında oluyor. Şu şey olabilir miydi tarz? Tar, tarzı olabilir miydi? Şu nasıl? Şöyle biraz daha yakın dudaklarına. Şu nasıl? Yapmayın artık ya. Yapmayın ya.